TARSİM ayçiçeği verim sigortası ilk defa bu yıl uygulamaya başladı.
Ayçiçeği köy bazlı verim sigortası ile kuraklık riskine karşı korunacak. Trakya Birlik Yönetim Kurulu Başkanı Şafak Kırbiç, ayçiçeğinin Tarım Sigortaları Havuzu tarafından köy bazlı verim sigortası kapsamına alınmasıyla çiftçilerin ürününü güvence altına alacağını söyledi.
Tekirdağ bölgesi çok büyük kuraklık yaşadı. Edirne bölgesinde çok etkilenmedi. Hatta yer yer ekilmeyen araziler var. Bu yüzden de çiftçilerimizin ürününün garantiye alınması anlamında bizim böyle bir konuşmalarımız Sayın Bakanımızla da Ankara'da bulunduğumuz ziyaretlerde buraya geldiklerinde de hep bu konuyu dile getirdik. Çünkü ayçiçeği yazlık bir bitki olduğu için çok riskli bir ürün. Kuraklıktan ciddi bir şekilde etkilenen bir ürün. Ve Sayın Bakanımız bu konuda bir çalışma başlattı. Tabi burada Edirne'de üst düzey bürokrasi de geldi bölgede. Hasat zamanı buradaki kuraklıkla ilgili çalışmalar yaptı, verimle ilgili çalışmalar yaptılar. Ve daha sonra da Sayın Bakanımız sağ olsun ve bu TARSİM bu açıklamayı Trakya Birlik'ten ilk defa duyurdu. Ve ilk defa ülkemizde bir üründe yüzde yetmiş devlet destekli bir sigorta bu ayçiçeğinde sadece uygulanmakta. Birkaç ürünün de bugün de tekrar bu yüzde yetmiş seviyesine çıkarılacağını öğrendik. Bu da tabii memnuniyet verici. Bunun tabii birkaç yıl sürebilir insanların üzerindeki olgunlaşması. Yavaş yavaş insanlarımız diğer sigortada olduğu gibi buna da alışacaktırlar. Çünkü garanti altına almak bir ürünü gerçekten çok önemli. Ben tekrar buradan Sayın Bakanımıza teşekkür ediyorum bu konudaki desteği için.